Arkadaşlar bir oyun buldum. Bunları boş verin. Burada FNAF 0 var. Ama cidden o FNAF 0. Evet, FNAF 0. FNAF 0 dayken eskiden karakterler konuşamıyordu. Koşamıyordu yani. Koşamıyordu. Foxy de o zaman şey yapamıyordu. Atlayamıyordu. O kadar eski simülatör ki bak iyi izle.
Have a good game in the game ANSM.
Bakın FNAF 2, FNAF 3, FNAF 6'dan FNAF 0. Allah, ben bunu seçmeyecektim. Şimdi size bir şey öğreteceğim. Bunların hepsi yavaş yürüyor abi. Boş yapmayın Foxy daha çok yürüyor diye. Hepsi yavaş. Anca şeyi hızlı yürüyor normal. 10 coin. Coinler lazım, karakter alıyorsunuz. Bunun aslında PC versiyonu da... Allah, ödüm koptu. Şaka şaka, ödüm kopmadı. Çok şey bu ya. Çok yavaş yürüyor. Şimdi abiniz geldi, iyi izleyin. Ben bu oyunu çok iyi oynuyorum. Oğlum FNAF 4 çok kolay lan. Şu bir keresinde az kala ölüyordum, tamam mı? Adama bir yaklaştım, sonunda öldürdüm. 25 coin aldım. Şimdi arkadaşlar bu sefer kamerayı değiştirerek oynayacağız. Kamerayı hep şeyden oynarım, 3'ten oynarım. Çok severim. Ama bu sefer işler değişsin abi. Şuradan bir gören bakalım nasılmış. Oğlum bu ne la? Şşt, tipe bak oğlum bunu. Oha. Adam yırtılmış. Şşt, oğlum bizi görürse adam var ya ağzımıza sıçacak. Burada bir yerlerde adam.
Doğal yemler bizim için üretiliyor. Çiftlikteki herkes bize gözü gibi bakıyor. Bir tanesiniz. Sütlerimiz sağlıklı, sütçülerimiz bilgili. İyi dersler. Burada ustalık ve uzmanlıkla atılır Sütaş'ın imzası. Doğal lezzetlerle doysun hepimizin sofrası. Süt aşkıyla kuruldu.
Piç adam bakıyor oğlum. Aç oğlum kapıyı, beni deli etme. Oğlum ben eğilemiyorum ki.
Ha. Bu zor abi. 10 coin veriyor yine de. Güzel. Ben yapıyorsun onu.
Have a good game in the game ANSM.
Size oyunun kurallarını öğret. Oğlum bu çok şey lan. İnce gibi. Sanki burası robot şeyi lan. Ama bu full gözüküyor. Hadi bunu oynayalım. Bak böyle gözüküyor. Ama aslında böyle gözüküyor. Dikkat. Ah. Lan bu cidden zayıf. Abi oyunun hatasını yapmışlar. Bu çok iyi oyun lan.
Have a good game in the game ANSM.
Oyunun adı ANSM, gidip de Google'den hilesini indirmeyin, APK vermiyorlar maalesef. Bana bir masal. Play Mods'tan da eski sürüm. Bu kaçıncı sürüm biliyor musunuz? Google'den araştırdığınızda beyniniz karışır. Diğerlerini yiyorsun falan çünkü bunun eskisi. Ama bu en yenisi. Çünkü diğerlerinde 60, 70 falan ya da 89 ya da 80 falan çıkartıyor. Ama bu yılbaşı olursa yeni, yeni sürüm demek. Yani 8.0.9.2. sürüm indirmemiz lazım. Settings. Neymiş?
Have a good game in the game ANSM.
Oo, bu daha iyi lan. Oğlum settings çok az var lan. Oğlum çok kötü. Çok şey lan.
Have a good game in the game ANSM.
Oğlum aklıma gelmiyor ki bir şey olayım mı? Oğlum bir kere bundan oynayayım mı lan? Hadi oynayalım lan. Şunu al. Oha lan. Oha abi. Şeyi alacağım ben. Ne alacağım ya? Şunu full alalım. Şuna bak alalım. Şuna lan bakalım nasılmış. System, Starting System. Test System Works. Böyle. Oğlum bunun niye burnu var?
Oğlum biz ödümü kopardım. Bu madma abiler. Cuguli oluyorum.
Yolu yürüyecek olan devlet, yürüyecek olan devlet benim. Osmanlı'daki beyliğim bize meydan okur. İlelebet ayakta kalacak. Bütün cihanı kendine yurt tutacak ve İslam sancağı altında gölgelenecek bir devlet.
Allah! Hayır, meşgul. Şansa jump scare attım. Oğlum bunların neden hepsi kısa olmak zorunda lan?
Have a good game in the game ANSM.
Hadi bunları alalım. Hepsini alabilirim oğlum ben. İstediğimin hepsinden alırım. Şunu alayım. Bu güzel bir fun time mı? FNAF 3'ten bir şey olsa. Ondan sonra Withered Freddy ve Withered Chica'yı alıyorum. Ha, Withered'ler açıldı sıra. Şeyler oğlum Puppet, ananı Puppet nerede? Oğlum bir de burada Puppet var. Oğlum bunların hepsini aldık, bir tanesini oynasam mı? Hadi bir taraf bas. Foxy'yi alıyorum. Böyle bir kere oynayalım. Bakalım nasılmış. Oha lan, buraya mı yatılır şerefsiz? Adam buraya yatmış, haberimiz yok. Oğlum böyle daha mı güzel lan? Adam nerede, ben onu oynayayım. Ha, koş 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 koş. Koş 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 onu. Biçler oğlum, siz biçsiniz oğlum. Bunlar yaptı. Oğlum cidden iyi ki öldürmüşler lan. Şey neydi ama? Çamaşır. Bizim Ferdi abiler büyümüş büyümüş. Aha da bu kocaman götlü veren. Şaka şaka. Oğlum yoksa var ya şey şirketleri benim anamı. Oğlum burada mı lan? Gerizekalı abimiz nerede? Aha.
Klinik çalışmalarla kanıtlanan Bioxin Keratin Argan serisi yıpranan saçlarımı onardı, besledi ve saçlarımın dökülmesini azalttı. Benim tercihim Bioxin.
Oy. Gördünüz mü? Tam şey oldu. Ona bir jumpscare attım. Şöyle. Ah. Ferdili yok onun.
Have a good game in the game ANSM.
Nope. Ya. Oh.
Ulan FNAF 2, FNAF 3'te hepsini olur. Hepsini. Hepsini. Benim için hepsini yap. Neydi lan FNAF? Ben unuttum. Abi. Kankamız beni unuttu. Oğlum istediğinizi yaparım, yeter ki abone ol. Eğer abone olmuyorsanız yapmam. Tek onu söyleyin yeter. Yalan da uydurup ben abone oldum demeyin. Yoksa sorgularım sizi. Her şey de bu. Oğlum 50-50 param gidiyor. Oğlum şunu çok merak ettim. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Oğlum ben burada mı doğuyorum? Oğlum çok kasıyor. Dolaba girebiliyor muydum ya? Oha be. Ha, dolap dolap gidiyoruz. Oğlum şuradan gidelim. Oğlum ben nasıl gideceğim oğlum? Oğlum bu ne? Oğlum çok kötü. Bacık benim. Bak benim. Bana bak benim. Senin ağzına sıçarım bir. Animatronik oldu. O sırada Fatih abilerin konuşuyor.
Have a good game in the game ANSM.
Nerede? No.
Ekmek yok ya.
Ne yapacaksın? Hadi FNAF 0 oynuyorum, hayırlısı. Oğlum FNAF 7 öldürmüyor. Bunların koşuşu yokmuş. Size yalancılar. Oğlum ben bunun koşuşu var sandım büyük. Şşş, oğlum bunlar insan gibi yürüyor. Aferin oğlum. Sonunda bir insan olmayı öğrendiniz. Oğlum bunların çocuk olduğu belli. Bak koşu insan gibi. Oğlum adamı nereden bulacağım acaba? Diyeceğim de adam direkt tuvalette zaten. Zaten korkusam altına sıçar. Ben senin ben tipini. O sırada rüyamda onu görünce <laughs> Dal oğlum. Ne? Oğlum bu ne?